Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. 2. sınıf matematik kesirler konusu bütün yarım. Aşağıdaki şekilleri iki eşit parçaya ayıralım. Parçalardan birini boyayalım. Bütün ne demek? Parçalanmamış bir nesne bütün nesnedir. İkiye ayırdığımızda ne olmuş olur? Tam ikiye ayıralım üçgenimizi. İki tane yarım elde etmiş oluruz. Bir bütün iki yarım yapar. Evet, parçalardan birini boyayalım demiş. Bir yarımı boyayacağız. Evet, dairemizi iki yarıma ayıralım. Tam ortadan ikiye kestiğimizde iki yarım elde etmiş olduk. Yarısını boyayacağız bütünümüzün. Dikdörtgenimizi tam ortadan ikiye bölelim. Yarısını boyayalım. Evet, bu şeklimizi ikiye bölelim. İki yarım elde edelim. Evet, tam buradan böldük. İki yarımımız oldu. 1, 2. Yarısını boyayalım. Evet, bu şeklimizi nasıl böleceğiz? Tam buradan böldüğümüzde yarısını bölmüş oluruz. İki yarım elde etmiş oluruz. Yarısını boyayalım şimdi bu şeklimizin de. Evet, karemizi ortadan ikiye bölelim. Yarısını boyayalım. Her bütünü ortadan ikiye böldüğümüzde ne yaptık? İki yarım elde etmiş olduk. Bir bütün iki yarım yapar. Aşağıdaki şekilleri inceleyelim. İki eşit parçaya ayrılanların kutusunu boyayalım. Yani tam yarısı bölünmüş ve boyanmış olanları işaretleyeceğiz. Bakalım bu şekilde tam ortadan ikiye mi bölünmüş? Tam ortadan ikiye bölünmüş. İki yarım elde edilmiş. Bu iki yarım. Daire tam ortadan ikiye bölünmemiş. Buradan bölünmeliydi. Yanlış. Üçgen ise yarısı bölünmesi için böyle bölünmeliydi. O da yanlış. Bu doğru. Bu şeklimiz kare bu şekilde yarıya bölünebilir. Doğru. Bu şekil yarıya bölünmesi için tam buradan bölünmeliydi. Yanlış. Bu şeklimiz de tam yarıdan bölünmüş. Doğru.
Bu şeklimiz yarısı bölünmüş mü? Evet, iki yarım parça birbirine eşit. Doğru. Bu şekilde ise şu şekilde bölünseydi yarısı bölünmüş olurdu. O yüzden yanlış. Aşağıdaki şekillerin diğer yarılarını harfleri kullanarak eşleştirelim. Evet, yarılarını bulalım hepsinin. E harfinin diğer yarısı nerede E'nin? Eşleştirelim. Burada. İ harfinin yarısı nerede? İ. Burada. K harfinin yarısı, K şeklinin yarısı nerede? Diğer yarısı burada. R'nin diğer yarısı nerede? R'nin diğer yarısı burada. S'nin diğer yarısı ise burada. Ne çıktı şifremiz? Kesir. Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.